Evet, beyaz kuşkonmaz üretmek için kuşkonmaz pençelerinin üzerini orkide toprağıyla kapamıştık. Orkide toprağıyla kapadığımız kuşkonmaz filizleri birkaç gün sonra bu kapadığımız toprağın üzerine çıktılar. Biz çekim yapana kadar birkaç gün geçti yağışlardan dolayı. Dolayısıyla üst kısımlarında biraz bir yeşillenme oldu. Bunlar 2 gün önce her tarafı bembeyazdı. Şimdi ben bu orkide toprağı daha ince taneliydi daha önce aldığımda. Bu sefer aldığımda ya fiyatını yükseltmemek için böyle bu çam kabuklarından yapmışlar. Biraz iri taneli olduğu için keserken kuşkonmaza hasar veririz diye ben bunları buradan almak istiyorum. Dolayısıyla bunları kuşkonmaz üzerine malç yapmak üzere pek kullanamayacağımız anlaşıldı. Gördüğünüz gibi ışık görmeyen kuşkonmaz sürgünleri bembeyaz. Bunu da ben size bir iki gün önce çekim yapabilseydim bunu da üstleri de beyaz halde görecektiniz. Bu beyaz kuşkonmaz Avrupa'da yaygın olarak üretiliyor ve yaygın olarak beyaz kuşkonmaz tüketiliyor Avrupa'da. Daha sulu, daha çıtır olduğu için bu tercih ediliyor. Daha önce belirttiğim gibi bitkilerin filizleri daha fazla enzim ve besinler içerdiğinden dolayı, amino asitler içerdiğinden dolayı son derece sağlıklılar. Evet, bu batıda gördüğüm benim kuşkonmaz toprağının üzerine çok yumuşak toprakla kapayıp 20-30 santim yüksekliğinde. Daha sonra özel bir kuşkonmaz bıçakları var. Ucu evrik bir şekilde. Toprağın içine daldırarak kuşkonmazcıkları sürgün verdiğinde kesiyorlar ve hasat ediyorlar. Şimdi benim böyle bir bıçağım olmadığından dolayı, bu çam kabukları da çok şey olduğundan dolayı, iri olduğundan dolayı ben böyle bir şey izledim. Bakın bunu ben size koparıyorum. Çok sulu, yumuşak bir şeysi var, görüntüsü var. Dolayısıyla beyaz kuşkonmaz bu yüzden çok yumuşak olduğundan dolayı tercih ediliyor. Şimdi ben bir başka yöntem uygulayacağım bu kuşkonmaz filizleri için. Beyaz üretmek için. Bizim bu torf topraklarına aldığımız şeyler var. Naylon torbalar var. Bunların içi çok güzel bir sera örtüsü gibi. Ben bunlarla kapatarak birkaç gün bunun içerisinde bekleteceğiz ve bu çıkan sürgünleri tekrar sizinle paylaşacağım. Kuşkonmaz sürgünlerimizin kalınlaşması, işte dediğim gibi bahçe gübresi, hayvan gübresi ile besleyerek, toprağı zenginleştirerek irileşmesini sağlıyoruz. Bir de fosfor ağırlıklı gübrelerle toprağımızı zenginleştiriyoruz. Bizim bunlar ilk yılki filizlerimiz. Geçen yıl ektiğimizde filizleri Hemen hasat edip kalınlaşmasını sağlamaya çalıştık ama ilk yıl sürgünleri hasat etmeyip köklerin kuvvetlenmesini sağlayıp bir sonraki yıl daha kalın sürgün elde etmek gerekiyor. Şimdi bu yıl biz bu hasat işlemi bittikten sonra bu 1-2 aylık süreçte daha sonra kalan sürgünleri kök yapısının kuvvetlenmesi için bırakacağız ve gelecek yıl daha kalın sürgünler elde edeceğimizi tahmin ediyoruz. Şimdi ben bu naylon torbayı kapatacağım. 1-2 gün böyle deneyeceğiz. Bu benzer yöntem şeyde de uygulanıyor. Ravent rhubarb dediğimiz ışkın, bizim Güneydoğu Anadolu'da, Doğu Anadolu'da yüksek yerlerde yaşayan ışkın dediğimiz sebzenin batıda kültüre alınmış türü olan Ravent dediğimiz rhubarb, Ravent rhubarb dediğimiz bitkinin daha ekşi olmasını sağlamak için bu karanlıkta geliştirme yöntemi uygulanıyor. Bu Ravent rhubarb üretiminde uygulanan bu denemeyi biz burada da izleyeceğiz. Birkaç gün sonra da bakalım bu naylon torba altındaki sürgünler nasıl bir gelişim gösterecek. Evet, kuşkonmazları, beyaz kuşkonmaz üretmek için önceki hafta bir kuşkonmaz yetiştirdiğimiz saksının üzerine siyah naylon torba örtmüştük ve sonuçlara bakacaktık. Şimdi bunları biz komşumuzun kedisi zarar vermesin diye koyuyoruz. Telleri aldıktan sonra evet, şu an kuşkonmazlarımız bu şekilde şöyle, evet, bu şekilde beyaz kuşkonmazlar ışık olmayan ortamda böyle yetişiyorlar. Bunlar ilk yıl olduğundan dolayı pek kalın değil. Ama bakın çıtırlığı da hemen kopuyor. Dolayısıyla beyaz kuşkonmaz yetiştirmek istediğimizde üzerine bir malç tabakası koymamız gerekiyor. Biz daha önce bu çam kabuklarını koymuştuk ama çam kabukları kalın olduğundan dolayı pek verimli bir şekilde şey yapamadık. Hasat edemedik. Şimdi bu naylon torbayla kapadığımızda da beyaz kuşkonmazlarımızı bu şekilde elde etmiş olduk. Bunların üzerine torf ile kapadığımızda beyaz kuşkonmaz üretmiş olacağız. Biz bu sene bunları bu şekilde birkaç böyle hasat ettikten sonra gelecek yıl daha kalın bir şekilde mahsul elde etmek için gelişime bırakacağız. Fosforlu gübrelerle destekleyeceğiz. Bakalım gelecek yıl daha kalın kuşkonmazları sizinle beraber paylaşacağız inşallah. Evet, bunu çiğ çiğ yiyebilirsiniz. Evet. Aroması güzel. Çok yumuşak, çıtır.
Evet. Bu sebzelerin filizleri, sebzelerin en faydalı yerleri. Çünkü amino asitler, enzimler, her şey burada var. Dolayısıyla en sağlıklı sebzeler bu şeyler, filiz kısımları olmuş oluyor. Kuşkonmaz da hem içerdiği besin elementleri ve hem de filiz meyve oluşu nedeniyle çok sağlıklı bir meyve.